Evet sevgili izleyici, şimdi gözlerini kapatıyorsun. Kapat kapat, benden çekinme. Hatta ben de kapatıyorum. 20, 25 hatta 30 yıl öncesine geri dönüyoruz. Okulu kırmamıza neden olan, hatta harçlığımızı dibine kadar kullanmamıza sebep olan o favori Atari salonuna geri dönüyoruz. İçeriye adımınızı attınız ve kulağınıza gelen ilk oyun sesi ve hatta gözünüze gelen ilk görüntüyü hatırlıyor musunuz? Sigara dumanı tabii. <laughs> Yani böyle sigara dumanından oluşmuş sisli bir ortam. Silent Hill kasabası gibi. Ve sesler. Benim görüntüden ziyade tabii bir kalabalık içeride, pek çok ışıltılı parıltılı görüntüler. Yani oyun seçmek orada imkansız ilk intibada ama ses denildiği zaman nedense benim aklıma ilk gelen ses Street Fighter 2'de Dhalsim'in bölümü. Efendim o fillerin yapması hala gece uykularıma giriyor. Çok rahatsız edici. Ardından da Metal Slug'da ölen askerlerin çıkarttığı sesler. Ben yapamadım ama <laughs> hatırladığınıza eminim. Acaba sizin o ilk intibada kulağınıza gelen, gözünüze çarpan detaylar hangileri yazarsanız sevinirim. Tabii Atari salonu nostaljisini çok da fazla uzatmayacağım. Nitekim beat em up oyunlar konsollarda da, masaüstü konsollarda da, el konsollarında da mevcuttu ama benim için Atari salonlarının olmazsa olmaz unsurlarından birisiydi beat em up oyunlar. Ülkemizde zannedersem Cadillac and Dinosaurs oldukça popüler bir oyundu. Bunun en önemli sebebi de tabii ki oyunun içerisinde Mustafa'nın olması, Mustafa isimli bir karakterin olması. Bu bizim çok hoşumuza gidiyordu tabii çocukken, ortaokul, ilkokul yıllarında. Aa, Mustafa'yı seçeceğim vesaire. Ya bunun sebebini de ben şuna bağlıyorum. Çok tabii siyasi ve <laughs> ülke gündemiyle alakalı bir şeyler söylemek istemiyorum ama o kadar fazla Amerikan filmi izliyorsunuz ki Amerikan kahramanları, Amerikan işte kahramanlıkları vesaire. O filmlerin içerisinde bir yerde Türkiye'nin adı geçtiği zaman ya da film İstanbul'da geçtiği zaman oh, İstanbul dedi lan <laughs> gibi böyle, aa Türkiye mi dedi ya, aa, Ankara dedi abi gibi böyle bir ister istemez bir heyecanlanıyor ve hafiften de gurur duyuyorsunuz. Ben Mustafa'yı da, Mustafa'nın bıraktığı etkinin de böyle olduğunu düşünüyorum.
Cadillac and Dinosaurs'ta. Çünkü ya biz onu Türk <laughs> olarak, belki siyahiydi, belki Arap'tı, bilemiyorum kökenini. Araştırmak lazım. Bu arada Cadillac and Dinosaurs, Capcom tam bir beat em up fabrikasıydı bir dönem arkadaşlar. Yani bilenler biliyor. Bu kadar nostalji yaptıktan sonra size bir de üstüne Capcom şunu yaptı bunu yaptı demek istemiyorum ama adamlar habire beat em up oyun basıyordu. X-Men, Punisher, hani sadece kendi ürettiği şeyler değil, oyunlar değil, IP'sini aldığı, isim haklarını aldığı oyunları da oyuncularla buluşuyordu. Kaptan Commandos'tu zannedersem ki yavaş yavaş onlara da geleceğim. İşte Cadillac and Dinosaurs'a geri döneyim. Normalde bir çizgi romanmış. Ben de yıllar sonra öğrendim. Hatta kıyamet sonrası dünya çizgi romanıymış. Dünyada kıyamet kopuyor. Sonra tekrardan dinozorlar dünyaya hakim oluyor. Tabii egzantrik, birazcık Mad Max vari bir hava da var. Ama işin içerisine dinozorlar da girince çok kendine has, kendine münhasır bir yapısı oluşuyor. Böyle bir oyun Cadillac and Dinosaurs. Ve Mustafa'dan mütevellit biz çok severdik bu oyunu ve sonunu görmek için mücadele ederdik ama zannedersem ikinci veya üçüncü boss'a kadar sürüyordu o mücadelemiz. En azından ben finalini görebilmiş değildim Atari salonlarında. Ardından aklıma Punisher geliyor. Beat 'em up oyunu deyince. Punisher'ın da Nick Fury'nin hala <laughs> siyahi olmadığı, ağzında purosuyla birlikte esas adamımıza yardımcı olmak için oyun alanına indiği eğlenceli oyunlar. Tabii bir de bu oyunları, şimdi dövüş oyunlarında bir rekabet, böyle bir hırs işin içerisine girerken beat 'em up oyunlarda arkadaşınızla birlikte oynadığınızda, sırt sırta verdiğinizde çok daha keyifli hale geliyordu. Birazcık daha arkadaşlığı, dostluğu <laughs> simgeleyen oyunlarda beat 'em up oyunlar. Tabii orada Friendly Fire'ın açık olmasının getirmiş olduğu bir dezavantaj da vardı, hatırlayanlarınız vardır eminim. Hani arada yumruk sallarken veya koşup koşup böyle çift ayak <laughs> Şener Şen'in içeriye daldığı gibi bir filminde, neydi o? Şekerpare filminde çift ayak dalarken arkadaşınızın önünde geçmesi, onun canhıraş çığlıkları, "Lan oğlum bana vurdun lan" <laughs> falan filan. Yerden işte toplanabilirleri toplarken işte canınızı tamlayacak, size enerji verecek veya silah olarak kullanabileceğiniz, fırlatabileceğiniz nesnelerle oğlum onu bana bırak, şöyle öyle mi kullanılır, böyle mi kullanılır, dur öldüm ben bir daha geleceğim jeton atmalar. Punisher'ın ardından yine benim aklımda çok güçlü bir yer eden Kaptan Commandos vardı. Kaptan Commandos'un bende çok önemli bir yeri olmasının sebebi garip bir şekilde mumya vardı. Cyborg böyle yıldızı olan, işte Amerika'yı temsil eden bir karakter vardı. Bir de mecha süren bebek vardı. Ve ben o mecha süren bebeğe bayılıyordum. <laughs> Benim favorimdi. Bana çok çekici gelmişti açıkçası o konsept. Hala öyle geliyor. Bir şey isterim yani. Bir Milyar milyar dolarlarım olsa ve AAA oyun yapacak olsam kesinlikle baş karakterinin <laughs> mecha süren bir bebek olmasını çok isterdim atıfta bulunmak için. Titanfall 3'te ben bu fikrimi <laughs> geliştirici ekiplere ileteyim. Belki de böyle bir şey yapabilirler. Derken birazcık aslında masaüstü oyunlara da dönmek istiyorum ben. Masaüstü oyunlar diyorum. Özür dilerim. Masaüstü konsolların sahip olduğu beat em up oyunlarına dönmek istiyorum. Esasında beat em up oyunlarının geçmişi 89 yılında River City Ransom isimli oyuna dayanıyor. Hatta River City Ransom'ın devamında o popüler hale gelip dallanıp budaklandı. İşte bunun basketbol oyunu vardı yanlışım yoksa. Bir de şey vardı. Gol 3. Nekketsu Gol 3 bizim ülkemizde çok önemli bir yere sahip futbol oyunu olduğunu düşünüyorum. Hani FIFA mı PES mi sorusuna hayır Gol 3 diye cevap verecek <laughs> aranızda birilerinin olduğuna kesinlikle inanıyorum. O Gol 3'ün de doğmasına sebep olmuş. Yani beat em up futbol ne alaka diyeceksiniz ama popüler olunca o marka dallanıp budaklanıyor. Aslında birazcık Super Mario gibi diyebiliriz. Yani basketbol oyunu var, RPG oyunu var, platform oyunu olmasının yanı sıra futbol oyunu var, araba yarışı var gibi gibi. River City Ransom'da böyle bir dalga oluşturmuştu oyun dünyasında. Tabii onun sonrasında çeşit çeşit beat em up oyunu geldi. Kasetli Atari diyebileceğimiz dönemde beat em up oyunu deyince benim aklıma tek bir isim geliyor. Battletoads. Ve Battletoads ben yıllarca Ninja Kaplumbağalarla, tabii çocuk aklımızla düşünüyoruz bunu. Ninja Kaplumbağaların onunla dalga geçen bir oyunmuş gibi düşünürdüm. Belki o onlardan ilham almıştır kesinlikle. Ama yani Ninja Kaplumbağalar da kendi içinde mizahi bir yapıya sahip olduğu için Battletoads'un onu yapmaya amaçladığını da düşünmüyorum şu anda. Ardından Double Dragon'la birlikte bir ortaklaşa çalışmaları vardı. Ama Battletoads'un zor olması yanı sıra bölüm tasarımlarında o dönem için bulunduğu konsol için özgün işler yapmaya çalışması. İşte bir boss fight'ta birden sizin first person kamera açısına geçip, yani boss'un kamera açısına geçip karakterinizi de dışarıdan yönetip, şu anda tam böyle çok karmaşık bir şeymiş gibi anlatıyorum ama o kadar da karmaşık değil. Yönettiğiniz karakter karşıda kaya alıp atıyor ve siz de cam kırılıyor yavaş yavaş. Savaştığınız boss'un içindesiniz. Ve bu konsepti de kullanmaları lazım. Niçin kullanmıyorlar? Bence kesinlikle kullanılması lazım abi. Dedikten sonra şöyle bir düşünüyorum. Başka neler vardı? Tabii. Abi sonra Sega Mega Drive'ım oldu. Ve orada Kitap kırtasiyelerde veya böyle teknolojik ürün satan, hatta kırtasiye ve teknolojik ürün satan yerlerin dışında bile o kadar popülerdi ki kasetli Atari'lerde kasetleri oyunlarla karşılaşabiliyorduk. Abi ben Sega Mega Drive sahibi oldum ki Sega Mega Drive'ın çakması olduğunu yıllar sonra öğrendim. Oyunları da keza öyleymiş. Yani çakması derken imitasyon. Yoksa Sega Mega Drive'e çıkmış olan oyunu da oynuyoruz orada. Abi Spider-Man, o zamanlarda Spider-Man'i biliyorsunuz 90'larda hem Tom McFarlane'in, yani Spawn'ın tasarımcısının Spider-Man'e el atması, hem de 90'lardaki o meşhur çizgi filmiyle birlikte yeniden bir Spider-Man heyecanı yaşanıyor. Spider-Man Separation Anxiety diye. Ve kapakta Venom var. Venom'la ekibi var. Abi yani Separation Anxiety yıllarca ne olduğunu anlamadım tabii. İsmi bana çok böyle görkemli geliyordu. Abi Separation Anxiety, Separation ayrılık, Anxiety de anksiyete, yani böyle bir daralma. Abi ayrılık acısı gibi. <laughs> Ya oyunun adı Spider-Man ayrılık acısı. Ulan Türk filmi, <laughs> özür dilerim. Türk dizisi gibi ya. Hatta günümüzde çekilip Orta Doğu'ya ve yakın bize komşu Balkan ülkelerine şey olarak gönderilen, adını sen getir, paketlenen Türk dizileri gibi bir isme sahipti. Ama çok keyifli oynadım. Şey var tabii, yani Spider-Man oynuyorsun abi. Ağ atman, uçman, kaçman lazım ama yerde adam yumrukluyorsun. <laughs> Birazcık tezat bir içerik. Ama yani Venom'la oynamak, Spider-Man'le oynamak da ayrıca keyifliydi. Basıyordun tuşa, Kaptan Amerika geliyordu, süper çıkıyordu. Kalkan atıyordu. Böyle bir duruyordu, bir de böyle vıt geri gidiyordu. Yıllar içerisinde beat em up oyunlar gelişti. Yine hani Sega Mega Drive dedik. Bence Mega Drive'da SNES'e oranla daha popüler, bilmiyorum gerçi SNES işte zamanında kullanmadığım için bu yorumu yapmak ne kadar doğru bilemiyorum ama Sega Mega Drive'da çok popüler beat em up oyunları olduğuna inanıyorum. Golden Axe vardı, Streets of Rage vardı ve gel zaman git zaman bu oyunlar o popüler olduğu dönem 90'lar yavaş yavaş yerini başka oyunlara bırakmaya başladı. Ancak son dönemlerde, son yıllarda beat em up türü oyunlardan ender de olsa keyifli işler gelmeye başladı ve bize o unuttuğumuz heyecan verici anları geri kazandırmaya başladı. Streets of Rage 4 sanırım bu sene çıkmıştı. Henüz oynayamadım ama aldığı yorumlar çok çok başarılıydı. Hem görsel olarak hem efektleriyle, oynanış mekanikleriyle ve müzikleriyle, atmosferiyle adamlar o 90'ların havasını günümüze çok güzel uyarlamışlar ve bunu çok iyi bir oynanış mekaniğiyle yer yerli yerine koymuşlar. Onun yanı sıra yakın dönemde yine bu video içerisinde bahsettiğimiz Battletoads yeniden oyun severlerle buluştu. Ben de valla geçen bir iki ay olmuştu zannedersem. Canlı yayında oynamaya başlamıştım ama kaldı tabii arada. İnşallah bir ara <laughs> bitireceğiz kısmetse. O da keyifli olmuş. Biraz daha günümüz kitlesine hitap eden bir tarza bürünmüş. Keyifli olmuş ama hani bunlar zaten olması gereken değişimler diye düşünüyorum. Bilmiyorum aranızda bu tarza ilgi duyan, ilgi gösteren var mı ama eminim olduğunu düşünüyorum. Çünkü hem Atari salonlarında hem de masaüstü oyunlarda bu oyunların en kıymetli yanı aslında en başta da söylediğim gibi arkadaşınızla sırt sırta verip oynayabilmek, beraber ilerleyebilmek, ilerlemeli oyun olarak da geçen zaten oyunlar bunlar. O heyecanı birlikte yaşamak. Bu arada bak şeyi söylemeyi unuttum. Final Fight. Hagar abi. Yani bence en az Mustafa kadar Hagar'la da bıyıklı olması, giydiği donu, kıyafetiyle biraz böyle bir Türkvari, belki de bir Freddie Mercury <laughs> havasında olması da bizim ilgimizi çeken oyunlardan bir tanesiydi Final Fight. Final Fight'ın bir de NES versiyonu vardı. NES versiyonunda da karakterler chibi olarak geçiyordu. Yani böyle bodur. <laughs> Yani o chibi'yi ne diye çevirmek lazım bilmiyorum. Yani bodur versiyonları vardı. O da kendince güzeldi. Ve şöyle bir ortam oluşuyordu. Şimdi kara kutun var evde. Hadi bilemedin kasetli Atari'nin olsun. Yani zengin arkadaşlardan, çok zengin çocuklarından bahsetmiyoruz. Onların evet evinde iyi bir bilgisayar ve belki de bu arcade oyunları oynayabilecekleri bir alet vardı ama kendi açımdan konuşacak olursam en fazla kasetli Atari'nin var. Ve Atari salonuna gittiğinde bu oyunları gördüğünde o animasyonlar, o yani piksel, tabii piksel grafik demiyorsun o zamanlar. Abi detaylı diyorsun. Nick Fury'nin ağzından prosundan çıkan duman gibi detaylar çok gözümüze çarpardı. Eve dönüp tekrar şey yaptığında böyle artık işte kara kutunu veya kasetli Atari diyeyim, NES'ini açtığında yani <laughs> anlatabiliyor muyum? O çok klasik bir söylem olacak ama Cem Yılmaz'ın hani gecenin bir yarısı incik kebabını cuk cuk yiyen adamı görüp buzdolabını açtığında suyunu salmış yoğurdu <laughs> görmesi vardır ya. Bu aynı durum açıkçası arkadaşlar. Dediğim gibi toparlayayım, günümüze geri dönelim. Keyifli işler geliyor. Streets of Rage dedik, Rage 4 dedik. Ardından Battletoads. Hatta kısa süre önce Sega 50. yılı kutlaması mıydı? Çok, çok hatırlayamıyorum. Bir kutlama yapıyordu ve bu kutlama kapsamında Golden Axe'in üzerinde çalışılmış ve yarım bırakılmış bir prototipini Steam üzerinden ücretsiz dağıttı. Tabii biraz geç kaldım ben bunu söylemeye, bilmiyorum. Aranızda onu Steam kütüphanesine eklemiş olanlar var mı? Çünkü kısa süreliğine, bu da Nintendo'nun <laughs> çıkarttığı bir icat, saçma sapan kısıtlı süreliğine dijital oyunu markete koymak nedir arkadaş? Gerçi hani ilgi çekici bir şey oluyor mu? Oluyor ama şimdi bunu bir daha koyarlar umarım. Siz de eğer bu konu hakkında fikir sahibi değilseniz de bir daha yakalarsanız mutlaka kütüphanenize ekleyin. Fena da olmamış açıkçası. Ve nihayetinde sadede gelelim. Bizim cephemizden de çok keyifli işler geliyor. Yakın dönemde Türkiye'deki video oyun endüstrisinin daha da bir hareketlendiğini, gerek mobil olsun gerek PC'ye çıkan oyunlar olsun, daha fazla içerikle oyun endüstrisine katkı sağladığımızı sizler de fark ediyorsunuzdur. Ancak geneli bu oyunların, tabi burada hiçbir oyuna haksızlık etmek istemiyorum ama biraz mobil platformun popüler olması ve bu popülariteden yola çıkarak bir şeylerin denenmesi. Yani elbette bu iş tabii ki de ticaret, tabii ki de para kazanmak üzerine kurulu ve bunun yapılmasıyla alakalı benim hiçbir derdim yok. Ama mesela bir dönemin Pusu'su, Türkiye'nin ilk 3 boyutlu oyunu bir tutkuyla başlanması ile ya ulan mobil platform da popüler oldu, şu oyunun benzerini biz de yapsak mı? Ben ayrı yerlerde tutuyorum. Dediğim gibi yani bu kötü bir şey değil. Asla saygısızlık etmek istemiyorum. Sonuçta her ikisinin de nihai amacı ticari bir kazanım elde etmek ve içeriklerini devam ettirmek. Ama bana soracak olursanız tutkuyla yapılan işler birazcık kendilerini sıyırıyorlar. Ve benim şu ana kadar dikkatimi çekmediği, yakın dönemde yabancı basın kuruluşlarında görüp aa ne güzelmiş ya, Streets of Rage'e de 4'e de benziyor, neymiş bu deyip sonrasında Türk oyunu olduğumu anladığım bir oyunu tanıtmak istiyorum sizlere arkadaşlar. Oyunumuzun ismi Mayhem Brawler ve Mayhem Brawler daha önce Doglinks isimli Arkanoid ve Space Invaders tarzı bir konsepte sahip olan oyunu geliştirmiş Hero Concept tarafından yapılmış bir oyun. Sağ olsun Hero Concept stüdyosunun kurucusu Serkan Özay Bey ile bir mailleşmemiz oldu. Dedim yani ilgileniyorum, gönderebilir misiniz, eğer bir tecrübe edebilir miyiz demosu vesairesi gibisinden. Sağ olsun kırmadı ve süratle oyunu iletti bana ve bir saat kadar başında vakit geçirme şansım oldu. Açıkçası bakalım bu neymiş diye girdiğim oyundan çok büyük keyifle ayrıldım. Şunun da altını çizeyim. Oyun şu anda alfa aşamasında, hani beta aşamasında bile değil. Üzerinde çok fazla çalışılması gerekiyor. Çok fazla ekleme yapılacağı söyleniyor ki Altyapıdan gördüğüm kadarıyla iyi bir iş de karşımıza çıkacakmış gibi gözüküyor. Ancak buna rağmen hani ekleme yapılması gerekiyorken, henüz yolun başındayken bile oturaklı, ne yaptığını bilen, hedefine doğru ilerleyen bir oyunla karşılaştım ve bu beni çok mutlu etti. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ya bir beat em up oyununun beat em up abi. Git onların ağzını yüzünü kır, patakla onları, döv onları. Yani konsept bu. <laughs> Beat em up o tarzı bir oyunun olayı vurduğunu hissetmektir. Vuruş hissiyatı diyoruz ya hep. Ve bu oyunda gerçekten de onu çok tatlı bir şekilde alıyorsunuz. Yani o şunları görüyor musunuz arkadaşlar? Bunu düşmanın suratına yapıştırdığınızda ne hissediyorsunuz? Oh, ağzına vurdum diyecek bir his veriyor <laughs> oyunculara açıkçası. Birazcık oyunun içeriğine dönelim isterseniz. Şu anda iki tane oynanabilir karakter var. Ve şehir efsaneleri üzerine kurulu bir konsepte sahip. Karakterlerimiz özel güçleri olan biraz süper kahramanvari tiplemeler ve karşılarındaki düşmanlar da punk tarzı veya böyle ordudan <laughs> gelen düşman tiplemeleri olarak karşımıza çıkıyor. Şu anda oyun içerisinde yapabileceğimiz şeyler arasında düşmanları pataklamak yanı sıra etrafta bidon, sandık gibi şeyleri kırmak veya kaldırıp düşmana atma durumu söz konusu. Dediğim gibi şey çok güzel. Oyun alanı çok temiz. Yani görselliği çok hoşuma gitti oyunun. Çizim hatları çok belirgin. Karmaşık, kalitesi kendini belli ediyor. Üzerinde uğraşılmış olduğu kendini belli ediyor. Arka plan çok hoşuma gitti. Ön planda düşmanların animasyonları ve karakterimizin saldırırken işte dişini sıkarak, kaşlarını çatarak, ağzını burnunu düşmanı kırmasının hoşuma gitti. Düşmanın hareketlerinin ağırlığı ve sizin hareketlerinizin ağırlığı gibi unsurlar da çok güzel oyun içerisine yedirilmiş. Ya şu haliyle bile benim gerçekten hoşuma gitti. Belki de beklentimin çok çok düşük olmasından kaynaklanıyordu bu. Ama çok beğendiğimi belirtmek istiyorum. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Bana da bu oyunu oynama fırsatı sundukları için. Çok güzel yolda ilerleyen, yani başlangıçta da söylediğim gibi hedefini çok iyi belirlemiş ve bu hedefte giderken türdeki diğer oyunların neleri yaptığını, neleri başardığını, nelerle ön plana çıktığını iyi gözlemlemiş ve bunu oyuna başarılı bir şekilde yedirmiş bir oyunla karşı karşıyayız. Mayhem Brawler'ın benim için dikkat çekici özellikleri arasında status, daha doğrusu conditions olarak geçen bir özelliği söz konusu. Örnek veriyorum, mesela Street Fighter'da çok fazla combo yediğinizde Kafanız dönmeye başlardı. Kafanızın tepenizde civcivler oluşurdu. Bu oyunda da benzer bir biçimde tabii karakter sabit kalmıyor ama hareketlerini tam, tam kontrol edemediğiniz bir hale bürünebiliyor. Veya kalkanınız düşebiliyor aldığınız darbe karşılığında vesaire. Bunun gibi çeşitli durumlar mevcut. Aynı şekilde bu düşmanlar içinde geçerli. Saldırmak yanı sıra koşarak, diğer beat'em up oyunlardan aşina olduğunuz koşarak saldırma veya koşup zıplayıp farklı bir combo yapma gibi bir durum da söz konusu. Dayak attıkça veya etraftan bulduğunuz toplanabilirleri elde ettikçe barınızı dolduruyorsunuz ve süper barınızla birlikte her iki karakterin de kendine has süper saldırıları var. Bunları gerçekleştirerek yoğun düşman saldırıları altında şöyle birazcık rahatlayıp bir sonraki stratejinize geçiş yapabiliyorsunuz. Tüm bunların yanı sıra şu anda oyunu 2 kişi oynayabildiğinizin altını çizeyim. Oyunun son versiyonunda ise 3 kişi destekliyor olacak ki bu bence gerçekten de önemli bir detay. Şu anda silah kullanım sistemi üzerinde çalışılıyor. Yani silah kullanamıyorsunuz ama az önce belirttiğim gibi etraftaki varilleri, sandıkları kaldırıp düşman üzerine atabiliyorsunuz. Üçüncü karakter yapım aşamasında Dolphin isimli bir karakter ve Hagar tarzı iri yarı bir karakter olacağı söyleniyor. Ara sahneler ve sinematikler üstünde çalışmalar devam ediyor. O yüzden bazı bölüm, mesela bir boss'la karşı karşıya geldiğinizde bir diyalog olmuyor. O hikayenin nereye gittiğini ve tam olarak neyin mücadelesini verdiğinizi anlayamadan mücadeleye girişmiş oluyorsunuz. Bu arada sunumu da eklemek istiyorum. Çizgi roman vari bir sunum var. Bana da bu noktada bir başka Mega Drive oyununu anımsatıyor açıkçası. Dilimin ucunda oyunun adı. Çizgi roman sayfalar arasında gidip geliyorduk. Hatta çizer kendi çizdiği dünyanın içerisine düşüyordu. Dilimin ucunda. Ya çok uzun süre oynadım. Çok hayranı olduğum bir oyun ve sunum tarzı da çok beğendiğim bir oyundu. Neydi? Neydi? X bilemedim. Tamam, şu anda unuttum arkadaşlar ama eminim kiminizin aklına gelecektir ve yorumlara yazarsınız. Bunun dışında oyunun hikaye anlatımında seçimlerin önemli bir yer kaplayacağı söyleniyor. Mesela ilk level tamamlandığında bir sonraki level'a iki alternatiften birine gidebiliyormuşsunuz. Bu da ilgi çekici bir hayli. Ve oyunun finalinde 3 farklı sonuç bizleri bekliyormuş. Yani dolu dolu bir oyun geliyor ve gerçekten de standartları yakalamış. Beat'em up türü oyunlarda, son dönemde çıkan oyunlarda o standartları yakalamış bir oyun var. Söylenen detaylar da eklendiğinde zengin bir oyun içeriğiyle karşılaşacakmışız gibi gözüküyor. Ben kendilerine, Serkan Bey ve ekibine, Hero Concept ekibine başarılar diliyorum. Ki zaten Doglinks'le de gayet keyifli bir iş ortaya koymuşlardı. Sıradaki oyunlarıyla birlikte hedef büyütmüşler. Umarım bu hedefi başarıyla yakalarlar. Benden bu haftalık bu kadar arkadaşlar. Önümüzdeki hafta bir başka video ile tekrar karşınızda olmak üzere. Hoşçakalın.